Pepee, duymadınız mı yoksa? Hmm, çok güzelmiş gerçekten. Hadi kardeşim, karnım acıktı. Evcilik oyunumuza mısır cipslerimizle devam edelim.
Yok ki çocuğu pişirelim.
Olur, tamam, ilk önce pişirelim o zaman.
Aa bak orada bir gibi.
O zaman tencere getireyim. Tenceremizi koyalım şöyle.
Oy.
Ay.
Şuradakilere ben yiyeyim.
Birazcık yerlere döküldü ama olsun.
Al bakalım ayıcık bebe.
Evet, pişiriyoruz yemeklerimizi. Abicim, yemeğini soslu mu istersin, sossuz mu istersin? Hayır canım, ben sossuz istiyorum. Tamam abiciğim, hemen yemeği tabağına koyuyorum. Alayım şöyle şuradan. Kaşıkla.
Dur çayı batırıp yiyeyim.
Ay, birazcık da döküldü ama olsun artık.
Dur size çay koyayım.
Hmm.
Ben sana çay batırıp ye. Hop. Çayı batırdım. Ye.
Hı. Çayını da şöyle koyalım önüne o zaman. Teşekkür ederim kardeşim. Ay, sen de oyun oynamak çok eğlenceli gerçekten. Merhaba Pepee, merhaba Bebe, ne yapıyorsunuz? İyiyiz Garfield, sen ne yapıyorsun? Ne oldu, niye böyle telaşlısın? Pepee, duymadınız mı yoksa? Neler oluyor neler dışarıda bir bilseniz. Biz kardeşimle burada bahçede sakin sakin evcilik oynuyoruz. Ne oldu dışarıda? Hiç duymadınız mı? Korkunç bir canavar geziyormuş dışarıda. Kaçın kaçın çabuk. Çabuk kaçın, ben kaçıyorum hadi. Allah Allah. İyi kaçalım o zaman bebe, çabuk. Tamam tamam hadi ben de kaçıyorum. Abiş dur, beni bekle, beni bekle. Herkes benden kaçıyor. <laughs> Biraz daha dolaşayım bari. Evet maviş bebek, hadi bana at bakalım. Atıyorum ayıcık. Ay, top oynamak çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli. Ama kafama atma sakın, dikkat et, tamam mı? E sen de dışarı atıyorsun, sen de dikkat et. Çocuklar çocuklar ne yapıyorsunuz burada? E top oynuyoruz, görmüyor musun? Ya sizin hiç olanlardan haberiniz yok mu? Ne oluyor ki? Çok kötü yüzlü bir canavar geliyormuş ortalıkta. Hiç duymadınız mı? Herkes kaçışıyor. Kaçın kaçın. Ya gerçekten mi? Evet evet çabuk hadi kaçın. Ben kaçıyorum valla. Ay o zaman ben de kaçıyorum. Çabuk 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 çabuk. Hadi gel gel sen de gel, hadi kaçalım.
Herkes benden kaçıyor. Ha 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 ha. Topları da bana kalıyor. Yiyecekleri de bana kalıyor. Ha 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 ha. Çok çirkinim hakikaten he. Ay top oynamak da çok eğlenceliymiş. Maşa abla, yeni oyuncağın nasıl? Beğendin mi? Ay çok güzelmiş gerçekten. Pembe bir köpek. Üzerine binilebiliyor ve yürüyor. Harika bir şey değil mi? Ay harika bir şey gerçekten. Bir kere de ben mi binsem, ne yapsam? Şöyle biniyorum ve istediğim gibi gezebiliyorum. Hadi gel bir kere de sen bin Maşa abla. Tamam, geliyorum tatlım. Ay gerçekten ne kadar güzel oluyor. Yüksekte yüksekte. Ay Yazcığım bir kere de sen bin, gerçekten çok güzel oluyor. Böyle gezebiliyoruz. Çok güzel oluyor. Ay evet gerçekten çok güzel oluyormuş buna binmek. Kızlar siz hala burada mısınız? Garfield ne oldu? Niye böyle telaşlısın? Duymadınız mı? Ortalıkta bir tane çok kötü yüzlü canavar geziyor. Ne canavarı ya? Evet hadi kaçın kaçın. Herkes kaçıştı. Kimse sokaklarda kalmadı. Görmüyor musunuz? Ya gerçekten mi? Evet evet. Haylazım yaramazım ama yalan söylemiyorum. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ben kaçıyorum valla. Ay tamam tamam. Dur ineyim de ben de kaçayım o zaman. Hadi o zaman kızlar biz de kaçalım. Hadi hadi çabuk. Köpeğinizi de ben alayım da size yardım edeyim o zaman. Hadi kaçın kaçın çabuk. Ay ne oluyor ya? Korktum şimdi. Ben hemen eve gidiyorum. Hadi hadi ben de gidiyorum o zaman. Ay beni bekleyin beni bekleyin. Köpeklerini de unutmuşlar burada. Herhalde Garfield giderken düşürdü. Bu köpekle de ben oynayacağım şimdi. Herkes korkuyor, herkes kaçıyor benden. Bu da değişik bir eğlenceymiş yani. Ho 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 ho. Ay iyi ki almışsın bunları kedi çocuk. Evet, hep birlikte yeriz diye aldım. Ben bunları çok seviyorum zaten. Soslu falan oluyorlar, harika oluyor. Ay hadi açalım da yiyelim o zaman. Zaten benim de karnım acıkmıştı he. Yesek iyi olur. Ben şuradan açayım biraz. Tamam hadi açalım da yiyelim. Açıyorum gençler.
Hmm, içinde kaşığı da var. Hmm. Ay çok lezzetli gerçekten. Hadi gelin gelin siz de yiyin hadi. Hadi kedi çocuk gel de beraber yiyelim. Geldim. Hmm, nefis gözüküyor valla. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyoruz? Arkadaşlarımızla birlikte piknik yapıyoruz. Ne oldu? Sen niye böyle öfkeli gibisin? Hayır hayır öfkeli değilim ya. Ortalıkta bir tane canavar geziyor. Hiç duymadınız mı gürültülerden? Hayır duymadık. Biz burada arkadaşlarımla birlikte küçük bir eğlence yapıyoruz. Allah Allah. Kaçışın kaçışın hadi ortalıkta canavar geziyor. Yani bu canavar dediğin ay kızdan da kötü birisi mi? Kötü mü değil mi onu bilmiyorum ama yüzü çok çirkin ve canavar işte. Allah Allah. Hadi hadi daha hala duruyor musunuz? Kaçın kaçın çabuk. Tamam tamam kaçıyoruz. Ben kaçıyorum bak ona göre. Tamam hadi gençler o zaman hadi. Çabuk biz de gidelim. Tamam gidiyoruz. Hadi gel gel. <laughs> Gene kaçıştılar. Ama yiyecekleri de bana kaldı. Ay çok güzelmiş he. Soslu kek hem de. Hmm, biraz da ben mi yesem ne yapsam? Hmm, çok da güzelmiş gerçekten. Neyse. Ben dolaşmaya devam edeyim. En iyisi kekimi de elime alayım, yiyip yiyip giderim. Hmm, çok güzelmiş gerçekten. Ya arkadaşlar siz anladınız mı? Bu canavar manavar diyorlar. Garfield herkese haber verdi. Evet evet bize de haber verdi. Biz de hem top oynuyorduk. Biz de abimle evcilik oynuyorduk. Biz de arkadaşlarımla beraber piknik yapıyorduk. Sormayın sormayın. Biz de yeni oyuncağımızla oynuyorduk. Ama Garfield hepimize canavar var hadi kaçın diye haber verdi. Evet canavar var. Allah Allah kim bu canavar? Kim acaba? Çok merak ettik. Hiçbir yerde de gözükmüyor. Merhaba gençler merhaba. Aa, canavar yanımıza geldi. Hihihi ben canavar değilim ki. Korkmayın benden. Kaçışmayın sakın. E, kimsin peki? Yüzündeki ne öyle? Ne kadar çirkin gözüküyorsun. Bence de bence de. Tamam tamam korkmayın. Açıyorum. Sizce ben kimim bakalım? Aa, hiçbir fikrim yok. Benim de hiçbir fikrim yok. Abi senin bir fikrin var mı? Hayır, hiçbir fikir yürütmek istemiyorum.
Çok kötü bir maske. Bence de çok kötü bir maske. Tamam. Sizlerden özür dilerim. Size bir şaka yapmıştım. Açıyorum maskemi. Önce şapkamı çıkartıyorum. Ve maskemi açıyorum. İşte ben Niloya'yım. Aa, Niloya sen misin? İnanmıyorum Niloya ya. Evet, size sadece bir şaka yapmak istemiştim. Sizi korkuttuysam özür dilerim. Ay gerçekten Niloya ya, hiç tanımadık seni. Vallahi ben de tanımadım. Sadece küçük bir şaka yapmak istemiştim. Eğlenmek istemiştim. Eğer korkuttuysam özür dilerim. Tamam tamam, önemli değil. Biraz korktuk gerçekten. Ya evet, biz de korktuk. Yeni oyuncağımızla oynuyorduk. Yani biz de gece ninjası falan zannettik. Çok değişik bir maskeymiş. Ama kaçışırken eğlendiniz. Bence öyle. Ben çok eğlendim. Hmm. Tamam Niloyacığım, tamam. Peki o zaman hep birlikte oynamaya ne dersiniz? Olur, tamam. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Sizce canavar kimdi? Hoşça kalın, bay bay. Abone olmayı unutmayın sakın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, bay bay.